Alo Belediye, ben Derman. Nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun.
Alo Belediye.
Nasıl yardımcı olabilirim? Alo Belediye, ben Derman. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hello.
Hello mu? Aa, ama benim İngilizce finish. Tamam, yardımcı olacağım. Ee, one minute, one minute. Ee, hello, municipality. <laughs> Ee, ben Derman. E, me yani. E, help you ben size. <laughs>
Okay, I live in Odunpazarı and I have a garbage problem.
Ha. Bir tek odun pazarını anladım. Ee, problem. E, pr- problem. E, yani what? Yani tam olarak?
Garbage.
Garbage. Hı. Lahana mı? Lahananın bir- nasıl bir derdi olabilir ki insanın? E, problem yani e, problem nasıl söyleniyor ki? E, problem. <laughs> What problem?
Garbage, the f*** garbage.
Son dediğinizi anladım. Aa, anladım. E, You're aggressive lady. You're aggressive. Ee, adres var sizde. Ee, adres. <laughs>
Taşköprü Cadde, Stadium Apartment number thirty-six.
Taşköprü. Buranın çöp sorunu var. Ee, yes, I help you. <laughs>
Thank you.
I want to kiss you. Alo Belediye, ben Derman. Nasıl yardımcı olabilirim?